Hoş geldiniz. İyi seyirler sevgili seyirciler. Ee, ilk konuğum bir kadın hikayesi. Ee, on altı yıllık bir evlilik. Bu evlilikten de dünyaya gelmiş olan üç çocuk var. Biri de yolda, altı aylık hamile. Peki böyle bir aile ortamında böyle bir eşi e, karşı taraf neden sokağa atar çocuklarla? Hamile bir kadını bu on altı yıllık evlilikte niye bırakır? Bu sorunun cevabını arayacağız, buyursunlar. Hoş geldiniz, merhaba.
Merhabalar Esra Hanım. Hoş buldum, merhabalar.
Doğru mu söyledim, altı aylık hamilesiniz?
Evet.
Allah bağışlasın.
Amin, amin cümlemizi.
Nasıl geçiyor hamilelik?
Bu durumda nasıl geçerse.
Doğru aslında yani.
Ya çocuğuma bile sevinemedim yani. Ne yapabilirim?
Şeye çok inanıyorum biliyor musunuz? Ee, böyle hani çocuklarla ilgili konulara, o sürece e, önem veren, kıymet veren, okun, onunla ilgili okuyan biri olarak e, aslında şimdi sizin dünyaya gelecek oğlunuz ya da kızınız, bilemiyorum. E, Allah hayırlı evlat nasip etsin.
Amin, amin.
Şu anda bu stresi sizinle birebir yaşıyor.
Evet.
Yani dünyaya geldikten sonra sizin bu dönemde yaşadığınız işte korkuları o da taşıyacak. Kaygı varsa o da taşıyacak. Siz mutluysanız o da mutlu olacak. Hani diyoruz ya her çocukta bu çocuk nasıl hepsi aynı anne babadan olup farklı olabilirler. Şu anda bu yükü daha dünyaya gelmeden taşıyan bir bebek var.
Evet.
on altı yıllık evlisiniz.
Evet, bu on yedi yıl olacak yirmi dokuz Ekim'de.
on yedi yıla giriyorsunuz. on altı, on üç, on yaşında da üç evladınız var ama eşinizin sizi dokuz Şubat tarihinde e, kovduğunu iddia ediyorsunuz.
Evet. Evet, karakolda da.
Bunu aklım almıyor.
Evet, karakolda da zaten benim e, şeylerim var, şikayetim de var.
Hı hı.
E, en son işte bu altınlar, işte mehrimi, mehrimi çalmadan önce, aslında bunun e, Haziran'da okul tatil olurken başladık.
Ne oldu? Hı hı.
Beni ailemin yanına İzmir'e götürdü. E, ondan sonra e, bir, bir hafta kaldı. Bir hafta boyunca bakıyorum ki bir o balkona kaçıyor, bir o balkona kaçıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, meğersem e, kadınlarla pazarlık ediyormuş. Yani beni buraya İzmir'e getirmesinin nedeni eve kadın atmak. Yani anlaşıyor, öpücükler göndermeler, birbirlerine İ B A N göndermeler.
Hı hı.
E,
Yani sosyal medyada üçüncü şahıslarla, başka şahıslarla yazışıyor.
evet, evet, evet. Onu kızım yakaladı.
Hı hı.
Kızım Anadolu Lisesi'ne gidiyordu, kızımı okuldan aldı. Sen beni nasıl kadınlarla yakalarsın diye. Kızım çok başarılı bir çocuktu. Yani Anadolu Lisesi'ne gidiyor, polis olmak istiyorum anne diyordu.
Hı hı.
Dokuzuncu sınıfı okudu. Hani dedi ki anne, hani devam etmek istiyorum. Ben asla böyle kız çocuğu okumaz, şey yapmaz, asla okuyacak.
Hı hı.
Benim kırmızı çizgim çocuğun okuması.
Hı hı.
Ee, anne dedi, üç ay babasıyla konuşmadı aynı evin içinde, okuldan aldığı için. Ve psikolojik şiddet uyguluyor çocuğa. Mutlu musun? Senin yüzünden, senin yüzünden sen yaptın. Ama halbuki sen yaptın. Çocuğun ne suçu var? Sadece seni yakaladı.
Ben siliyorum, o diyor ki virüs temizleme programı. Onu işte kızım yakaladı. Öpücükler, ibanlar falan. Çocuğa yumruk atmasıyla elbiselerini falan toplamadan hemen kaçtı İstanbul'a. Aradan bir, bir buçuk ay geçti, bizi hiç aramadı.
Hı hı.
Hiçbir şekilde aramadı. Ondan sonra mehir benim yanımdaydı. altı yüz bin lira, yüzüklerim falan hepsini çaldı. Ondan sonra geldi.
Bu iddianız o yönde.
Evet, iddiam, iddiam ama e, kanıtlı, delilli. Zaten üstümde de var, kuyumcu kağıtlarım, her şeylerim var.
Mehirler sizin üzerinizde.
Evet evet ben İzmir'e getirdim. Yanımda getirdiğim için bu her defasında kadın kız işi olsun, ailesinin baskısı olsun, her defasında benim kanser hastası babam. Üstüne atıyor adamın. Adam kira. Kolonostomi torbası takıyor. Yani çalışmıyor. Ben utanıyorum artık onun yanına gitmekten. Ondan sonra geldiler babasıyla, babası ta Erzurum'dan geldi. Bu dördüncü gelişim. Mehirlerle bunlar anlaşmışlar ailecek, plan yapmışlar. Ondan sonra getirdi babasını, ben de şartlarımı sundum Esra Hanım. Bu iki bin on altıda kardeşi dört aylık hamileyim.
Daha o zaman hamile bile değilsiniz. Ha, dört aylık hamilesin.
Ha, o zaman değilim pardon, o zaman değildim.
Hı.
Eylül, Eylül, Ekim gibi hamile kaldım. Ondan sonra neyse geldi, bir hafta yalvardı, yakardı, ayaklarıma kapandı. Ben ona dedim ki bak sen bunu inkar edeceksin gene. Allah, Kur'an, kitap hep el basıyor ama yalan, manipülasyon, narsistlik her şey bunlarda. Ailecek böyleler. Ondan sonra geldi, ağladı, pulladı, ağladı, yalvardı.
İkna etti.
Evet, ben de videoya çektim. Bak dedim, eğer gene inkar edersen dedim, benim şartlarımı dersen ki ben işte oraya gittim, unuttum, böyle demedim diye. Tamam dedi, kabul etti.
Sizin şartlarınız ne mesela? Hani üç çocuk var, ayrılıyorsunuz, evi terk ediyorsunuz.
Benim şartım,
Barışma şartınız ne?
evet benim barışma şartım aslında ailemindi. Benden mal kaçırdı sekiz sene boyunca. Kardeşinin üstüne yapmış evi. Benim de haberim yok bundan.
Hı.
Tapuda öğreniyorum ki kardeşinin üstüne sekiz yıl benim evimde yedi, içti. Her türlü iyiliği onlara yaptım ve bana bir kere demedi ki ya hani abimin üstünden evi aldım. Çünkü bunlar bu işlerle uğraştıkları için biliyorlardı.
Biraz mal mülk davası var anladığım kadarıyla.
Evet, evet, ben mal mülkte gözüm yok. Çocuklarımın hakkı için geldim zaten. Sadece mehirim, çocuklarıma velayeti boşanmak.
Mehiriniz nasıl kayboldu?
Ee, şimdi Esra Hanım, bu bir hafta öncesinden durduk yerde sen delisin, deli bilmem ne. Ha.
Yani o kriz aşıldı, siz barıştınız, barışma sonrasında gebe kaldınız, evliliğiniz devam ediyor, bir sorun yok.
Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Yakın zamanda bu dokuz Şubat tarihinde de bu olaylar e, başladı.
Evet. Evet.
Size diyor ki size bir takım ithamlarda bulunuyor. Sen hastasın diyor.
Evet. Evet, evet, sen ruh hastasısın. Ben dedim Allah Allah neden durduk yerde böyle diyorsun? Hani neden, ben sana ne yaptım ya? İstersen gel dedim teste girelim, I Q testine de dedim kimin zekası daha yüksek.
Hı hı.
Hani dedim sorun sende dedim, ben bir sıkıntı çıkarmıyorum. Sonra diyor ya ben sana şaka yaptım. Sen de hemen alınıyorsun. Böyle yaptı. Sonra bir hafta yemeğini yatağını ayırdı Esra Hanım. Mehirleri çalacak ya, mehir de benim odamda. Hani bunu planlı yapıyorlar ailesiyle.
Sonra işte ben çocukları işte dokuz Şubat'tı. Kendisi oğluyla işte büyük kızı aldı. Ondan sonra ona telefon alacaktı altı bin lira. Benim oğlana da demiş ki oğlum bana havadan on bin lira geldi. Ben sana bir tane telefon alayım.
Hı hı.
O gün gittiler işte bir firma, söylemek istemiyorum.
İşleri hallettiler.
Evet, onu halletti. Ben de üç saatliğine kızımı, diğer ortanca kızımı aldım gezmeye götürdüm. Sen tut işte, anahtar da ondaydı. Su uyur düşman uyumaz, onu kolluyormuş. Geldi eve, ben de geldim. Sonra baktım surat beş karış, bir havalar, bir tavırlar aldı ya şimdi altını eline. Ondan sonra aklıma geldi, dedim kesin dedim bu altınları aldı. Hemen açmamla
Nasıl yani mesela o tavrından hani bana küs mü? Ay gene buna ne oldu? Ailesi mi ne bileyim fitne soktu demek yerine mesela niye e, bu tavırlar bana altından alındı?
alıştım artık Esra Hanım ona.
Mesela niye onu düşünüyorsun?
Evet, her defasında, çünkü her kavga ettiğinde altınları almaya çalışıyordu. Aslında ben de ondan alıyordum ki çocuklarımın rızkını kaçırmasın diye. Ben zaten İzmir'de de onu anlaşmam. Evi dedim üstüme yapacaksın çünkü her defasında evden atılmaktan sıkıldım artık.
Bir de e, altınlarımı alma.
Utanıyorum. Evet, evi de çocuklarım için aldım. Sokakta kalmayayım diye üstüme yap dedim. E, şartım ikisiydi. Bir de geldi dediler ki biz sana imam nikahı kıyacağız. E dedim benim imam nikahım dedim boşta değil ki. Hem resmi evliliğim hem imam nikahlıyım iki bin sekizden beri. E tam dedim o zaman yapacaksanız yapın dedim. Demek ki kendilerinden şüpheleri var ya, ne yapmışsa artık imam nikahı kıyacağım dedi. Ben de tamam.
Tekrar ikinci kez dini nikah kıyıldı.
Evet evet, Ağustos, Eylül gibi imam nikahını kıydık. Mehirleri de hoca kesti, şahittir buna.
İkinci mehir mi?
Hayır, o altınları ben kendime mehir olarak kestirdim. Çünkü dedim çocuklarımın rızkı. Belki Allah'tan korkarsa mehir hani dinen dedim korkarsa almaz dedim.
Hı. Hı.
O yüzden çocuklarımı düşünerek yaptım. Hani altınları da dedim ki bankaya at dedi annem.
O zaman dini nikahı siz istediniz ikinciye.
Hayır, kendisi istedi, babası istedi.
Hı hı.
Hatta videolarda var. Ben de kabul ettim. Hani
Ya da dini nikah düştü. Yani e, o dönemde kı, öfke, öfkeyle dedi ki e, boşanalım dedi.
belki ne yaptılar aralarında bilemem.
Ondan sonra dini nikah iptal oldu.
Her defasında onu söylüyordu zaten.
E, siz altınları aldığını anladınız. Eve polis molis de gelmiş galiba. Olay yeri inceleme de gelmiş. Evde bir takım sihirler olduğunu da iddia ediyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Bu arada siz bunları anlatırken eşiniz de telefon hattında bekliyormuş. Yunus Bey hoş geldiniz yayına. Yunus Bey,
Hoş bulduk.
söz hakkınızı kullandığınız için teşekkür ediyorum. Eşiniz Mehtap Hanım burada. Ee, şu anda canlı yayında. Tabii ki bir e, insan olarak da üzgünüm. Hem hamile hem üç çocuğunuz var. Ee, on altı yıllık evlilik niye bu noktaya geldi? Gerçekten karınızı e, hem kış döneminde hem çocuklarınızı sokağa mı attınız?
Ben atmadım. Kendisi gitti. Ben işe gittim. Zaten aldığı bilet, ben işe gittim, geldim.
Yalan. Yalan Esra Hanım. Hepsi kayıtlı. Telefon aldığı günün gündüz
Cevaplasın.
Ben
vakti.
Buyurun.
Yalan söylüyorsun.
ben kend bak aldı, bak benim hattımda benim kredi kartımı aldı gitti. Oradan her şeyi mesela bankadan benim hattımdan A T M'den para çekmeye çalışmış, olmayınca kardeşinden istemiş, öğlen vakti benim o saatte şeydeydim.
Yalan söyleme, hadi oradan. Yalancı. Senin kartın bende. Sen kalkıp da benim malımı yemedi, yesinler böyle yediler diye iftira atacaksın diye ben o parayı harcamadım. Oradan para bile çekmedim. Yalan söyleme.
Allah'a havale ediyorum.
Hadi oradan.
Hiçbir şey demiyorum.
Bak her zaman Allah, kitap, Kur'an dersin.
Ben Allah'a havale ediyorum.
Kur'an'a el basarsın. Ondan sonra da hiçbir şey yokmuş gibi bir de Allah'a havale et. Aldatan
Ya zaten her şey
Bir iddiayı
sensin.
çıkacak ortaya.
cevaplasın.
Bak her şey çıkacak ortaya.
Aldatan sensin. Hepsini çıkartacağım. Aldatan sensin.
Ya ben senden artık bak ben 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 senden artık var ya, nalet olsun sana.
Mal kaçıran sensin. Hırsızlığı yapan sensin. Uğursuzluğu yapan sensin. Sana nahlet olsun. Sana nahlet olsun.
Nalet olsun sana. Ben sana Allah'a havale ediyorum.
Her uğursuzluğu yapan sensin.
Mehtap Hanım izin verirseniz söz hakkını kullansın.
Her uğursuzluğu yapan sensin. Bir de suçlu olan benim, öyle mi?
Şimdi sizinle bir dakika.
Ben şimdi avukata zaten ben şu an şu an karakola gidiyorum.
Bakın.
Avukata, avukatımın yanına gidiyorum neyse.
Cehennemin dibine kadar.
Dur bir dakika Yunus Bey, beni di- dinler misiniz?
Trafikteyim.
Ben dediniz sokağa
Ya insan bunu düşmanına
Trafikteyim
atmadım.
yapmaz ya.
neyse. Şu an görüşemiyorum.
Şşt.
Şu an trafikteyim.
Hayır hayır şunu, şunu cevaplamanızı istiyorum. Ben asla çocuğumu, çoluğumu çocuğumu, karımı sokağa atmam. Karım kendi bu kaçışı planlamış. Bir de sizin bu mehir olarak verilen altınları e, aldığınız, hatta e, eve polis de gelmiş herhalde çalındı diye.
Olay yeri geldi.
E,
Ya ben kendi malımı niye alayım? Ya bak dekontları bende.
Hep öyle dedi.
Ben aldım.
Polis
bir dakika
Benim eşim
polis yüzüne de dedi.
bekleyin.
ev hanımı.
Sen çaldın dedi. Hırsız.
Haya, hayatım iki dakika.
Vallahi de altınları o çalıp gitti. Evden çalıp gitti. Evi üstüne yaptırdı.
Aa.
İki ay önce evi üzerine aldı. Altınları alıp gitti.
Yalancı sen.
Ev üstünüze yapıldı mı?
Annesiyle, sırf annesiyle beraber yaptı bunları.
Kardeşi benden mal kaçırdı sekiz sene önce.
Bak benden...
Hayat, ben onu konuşmuyorum. Eşinizin üzerine evi yaptınız mı? Tapuyu verdiniz mi?
Evet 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 ben evet. Verdi.
Evet.
Evet aldı tapuyu aldı.
Aralık iki bin yirmi dörtte.
Altınları da aldı gitti.
Yalan.
Peki.
Tapuyu aldı, altınları aldı gitti.
Yalancı.
Allah onun burnundan gelsin.
Senin getirse senin babanın var ya yatacak yeri yok senin.
Allah'a ben havale ettim. Bak ben ben Allah'a havale ettim.
Tüh sana. Yalancı.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.